Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Cemal Efe var. Merhaba Cemal Efe.
Merhaba.
Bugün solo yani oynuyorum. O da Shaco. Cemal Efe oyununa yeni başladı. Ya ben Aatrox'u biraz zor olurum da Olaf geldi karşıma. Ne iş? Aatrox aldı, güzel oldu bu da. İnşallah keserim. Yazayım bir. Şu uzaktan saldırısı çok vuruyor. Neyse iki Q'da bir gelen şeyle skill alırım ben bu adamı.
Senin yardım lazım mı?
Yok, aldım ben. Şu farmları alıp, gerçi farmları almadan hemen base atsam ışınlanması olabilir. Aynen. Büyük ihtimalle ışınlanmayı kullanacak. Ben de base atıp gelmiş olurum. Şu an bir kilim var, çok iyi. Karşıdaki Shaco Jungle mı? Oğlum, bunlar çok değişik. Neyse ben kendi sıramı Olaf alayım da çünkü Olaf benim karşımda. Senin mouse sesi çok geliyor. Ben biraz senin sesini kısayım en iyisi.
Kız kız.
50'ydir. Hatta biraz daha kısayım. 40. Tamam, iyi. İlk tam olarak yoğun mu alacaksın? Bu arada sen Cemal ilk defa Shaco oynuyorsun değil mi? Yoksa bir iki...
Yo, birkaç kez bir iki kere oynadım.
He. Evet. Şeyinden başlıyor yani. Biraz hakimsindir en azından. Orada hasar çok güzel ya. Yardım lazım. Bak şimdi.
Dayan. Deş atacağım, deş atacağım.
Bana gel. Tankla beni.
Al al. Çeksin. Helal. Ben base atayım en iyisi buna. Karşı Shaco'ya dikkat et.
Biz.
Ben bir ayarlayayım o da.
Başlıyor.
Çok
Oğlum bile bu daha oynamıyor bile doğru. Boşver bir şey olmaz.
büyük ihtimalle AFK ya da bir yazayım chat'e sorayım.
Şunu alayım.
Orada çok iyi aldık. Neyse şimdi. Şu Olaf aslında ben çok iyi alırım da.
Bir şey olursa söyle geleyim.
Aynen. Şu an bir level diff'im var. Farmları o kesiyor ya, ilk önce ben geliyor. Hop. Çok fazla hasar vurdu. Beni tanklayabilir misin şu an? Öldüm gibi. Aynen. Hiç gelme, boş ver. Gelme gelme.
Olsun bir alayım. Bir intikam.
Bunlar kaç pil acaba lan işte? Sen onu alamazsın bu arada, hasarın yetmez. E skill at, ondan sonra düz vuruş.
Bir deneyeyim mi?
E skill düz vuruş. Kaç kaç kaç. Oh tamam. Kaçarsa şu an Q at Q. Oğlum ben sana alır dedim ya.
Oğlum ne bileyim ben.
Şimdi alacağım ben onu, merak etme. Hop aldım. Aa karşı Shaco. Karşı Shaco'yu keseceğim senin için. Nereye gitti acaba?
Aga bir tane kılıç vardı. Kritik vuruş hasarını falan arttırıyordu. Ona ne oldu lan?
Ha, boş ver de sen ilk tam olarak yorum al, tamam mı?
Tamam.
Normalde Draktharr'la başlıyordun eski sezonda, 13. sezonda ama artık Yomi. Yani bir tane daha item verdi, onu hatırlamıyorum. Yomi daha çok işlev görüyor olabilir. Kill olarak önde olsam da farm olarak geride olmak baya kötü his veriyor.
Bu arada alırım.
Geleyim mi?
Şu anlık ben şuradaki yeşil topçukları alacağım. Sen hiç şey yapma. Ben Shaco'yu sen kesebilirsin diye bir kere aldım. Şu an 0-1 o. Şu an konuşamadım. Adam can basıyor kendine resmen. Ulan adamın canı doluyor lan. Lan böyle küçük çar. İlk defa Olaf da görüyorum ben aslında. Geçen bir tane çekeyim dedim. İlk defa K'Sante gördüm. Onu da hiç şey yapamadım. Anlayamadım. Çarın mantığını anlayamadım. Ve çok güçlü çar. Yardım lazım. Üf, boş ver, hiç gelme. Çık çık. Oradan çık bu arada. Orada Zed var. Seni keserse kötü olabilir. Ben şimdi Kraken alacağım. Sen Yomi'yi bitirdiğinde bana haber ver. Ondan sonra itaatsiz Hydra alacağım. Klasik bir build çıkartacağım.
Ya.
Shaco zaten AP gittim ben daha önce. AP gitti de çok güçsüz oluyor gibi. Hani o son vuruşu atamıyor da AD gitti de bayağı oluyor. Yomi nasıl yazılıyordu?
Nasıl bakayım?
Yomi yazılıyormuş.
Y yo mu? Hazret. Allah. Hüso, sana gidiyorum.
Bekle, ben daha 6 seviye olmadım.
Hani
Girersek adam bizi alır.
peşimde iki kişi var. <laughs> Ondan geliyor. Helal.
Kill bana düştü.
Ha işte bundan nereden kaçıyordum. Ya şimdi
Bas bas bas. Bas bas bas. Al, al, alırsın alırsın abi onu. Alırsın. Sağdan soldan baskı yapın ona. Tamam, helal. Helal. Helal yaz.
6 level oldum.
Oğlum bizim neresi diff lan? Vex mid değil mi? Şurayı rakipler kayıp atacağım. Rakipler kayıp çünkü. Niye oluyor? Şu an çok iyi gidiyorum. 5-3-2. Karşımdaki adamın 3 kilo var ama şey, gerçi beni kesti 3 kere. Ama 4 ölümü var. O 4 kere öldü. Bir kere de şimdi Shaco'yu aldım. Orada ulti ikisi de tutturmasaydı büyük ihtimalle kaybedecektik ama güzel aldık orayı. Vex çok iyi yetişti.
Şu an girerim de o topa. Yok, istemiyorum ya.
Değil mi?
Gelsene, gel gel.
Hızlıca bekle. Gel.
Yakalarsan o adamı E at, yavaşlasın. Hop, ben W ile şey açacağım.
Helal.
Aldım ama öldüm. Adama 150 gol gitti ya. Of.
Ente.
6-4-2 oldum. Sen öldün. Adama 2 kill bir de gold gitti 150. Keşke girmeseydik o fight'e hiç. Sen Yuumi'yi bitirdin mi? Yuumi'yi.
Bitirmek üzereyim. Az kaldı.
Tamam.
Biraz fight'lara girsem alırım aslında. Biraz fight'a mı girsem?
Diyorum.
Ya bir 7 olayım, fight'a girelim.
Bu arada müjde, ben de yeni duydum. Shaco'ya şey geliyor mesela, E skill'in manası artıyor ama diğer skill'lere güçlendirme geliyor. Sadece E skill'e nerf geliyor. O da çok dengelemek için. Shaco'yu dengeleme geliyor. Çok güzel olacak büyük ihtimalle o da. Şu an sırf adam farmdan alıyor. O 45 farm var. Manisa. A, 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 a.
Geleyim mi?
Yok, şu anlık ihtiyacım yok. Çok uzaktayken geleyim mi diye sorma çünkü dikkatin dağılabiliyor. Sana güvenip girebilirim. Şu an ulti atsam alır mıyım?
Kuleye çek, kuleye çek. Geliyorum.
Gelme gelme bu arada. Yararından çok zararını dokunur gibime geliyor. Çünkü adam çok fena can dolduruyor.
Hangimiz gerçek dostum?
Geldim hemen. Geldim işte dostum, yüzün yüz. Ben garanti alacağım, bir base atacağım ya. Hiç kuleden barikat almadım ama olsun.
Oh.
Bu arada şeyle galiba R ile ultisini kontrol edebiliyorsun ama ben tam kontrol edemedim neyse. Şimdiki item benim mahvolmuş kralın kılıcı. Shaco'da itaatsız Hydra da çok güzel. Bitti mi şu an? Aa, Yuumi?
50 para eksik.
O şey aldıktan sonra, madem jungle aldıktan sonra base at, base'de beklersin.
Tamam, 10 para eksik.
Tamam işte base'e gelir.
Alayım mı gecenin kıyısı?
Ha?
Gecenin kıyısına kasayım mı?
Gecenin kıyısı mı? İtakatsiz Hydra alacaksın şimdi. İtikatsiz yazılıyor olabilir. Yorum telaffuzunu tam bilemiyorum.
Bu.
Base atmasam öleceğim büyük ihtimalle. Bu adam habire can dolduruyor. Hangi itemleri alıyor? Benim ondan daha fazla item var ama ben şu an daha şeyim yani. Daha can yeniliyor baya. Hangi item aldı ki? Bir bot almış. Zırh veriyor. Bir de Dora'nın kılıcı var. 3.5 can çalma. Vahşi Hydra. 70 saldırı gücü.
Aga
Ne?
3'e basınca şey 3'e basınca aktif oluyormuş ya şey. Kallıyordu, basayım dedim.
Aha.
Anam aga ban kesiyorlar galiba.
Geliyorum.
Yok.
Geliyorum, tek başına girme, geliyorum.
Bilmedim zaten kaç.
Gel gel. Gidersen yok olayım ara. Yardım et. Hop, aldım. Çok güzel, ben çıktım.
Şunu alalım da.
Çok güzel oynamadık mı orayı? Şaka mı?
Allah.
Sen arkada ne yapıyordun orada kardeş? Ben sana onu sorabilir miyim?
Allah ben kaçıyordum.
Shaco'nun yoksa şeyine mi vuruyordun? Ultisine mi vuruyordun? Orada çok iyi oynadım. İkisini birden aldım. Şu W'nun kalkanı öyle bir koruyor ki beni. Şu an bu arada merak ettiyseniz 9-4-2 gidiyorum. Şu karşı Shaco galiba bot çok kötü oynuyor. Gerçi güzel itemler de alacak gibi gözüküyor. Neyse. İta kaçsız Hydra'ya başladın değil mi?
Hı hı. Az kaldı.
Nasıl yazılıyor bu ya? İti katsız Hydra.
Aa, FF verdiler.
Ez yazalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sen de veda et Cemal.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.